İmana bağlanmış. İman eden ikram etsin. İkramın imana bağlanmış olması ve ev sahibi üzerinde bir haktır, bir vecibedir, bir sorumluluktur. Allah'ın yüklediği, peygamberin yüklediği bir vazifedir diye buyrulunca ve böyle bir misafir eve geldiği zaman bu evde ikram görürse, ağırlanırsa ev halkını günah yükünden kurtarır. Günahların bağışlanma vesilesidir. Affı ilahidir kapıya gelen, kapıyı çalan mağfiret-i ilahidir. Onu içeriye almak mağfiret-i ilahi buyur demektir. Ona ikram etmek, günahlarından arınmak üzere Cenab-ı Hakk'a iltica etmektir. Bu kadar müjde verilmiş olan bir konuda eğer bir kimse misafire ikram etmezse ne kadar çirkin bir iş yapmıştır. Misafiri hoşlanmıyorsa, misafirden haz etmiyorsa ne büyük bir hata etmiştir. Burada meselenin ehemmiyetine terk edildiği zaman da ne büyük bir vebale girildiğine işaret vardır. <clears throat> Yani bir kere bir kimse bilmeli ki kapıya gelen misafir cennet davetçisidir. Kapıya gelen misafir mağfiret-i ilahiye müjdecisidir. Onu böyle görmek, misafiri gördüğü zaman affedilmiş kul gibi sevinmek. Misafiri gördüğü zaman cenneti görmüş gibi sevinmek. Misafiri gördüğü zaman üzerinde haktır buyurdu Efendimiz. Üzerine bir vazife yüklenmiş bir kimsenin ciddiyetiyle o vazifenin nasıl eda edileceğinin muhabbetine, o vazifeyi nasıl ifade edebilirim düşüncesine bürünmek bir ev sahibinin görevidir. Ha işte böyle bir misafir eğer evde ikram görmezse, böyle bir misafir eve alınmazsa, ikram edilmezse, layıkı şeklinde evde ona ilgi alaka gösterilmezse aslında bu ilgisizlik Allah'a karşı, bu ilgisizlik mağfiret-i ilahiye karşı, bu ilgisizlik Cenab-ı Hakk'ın yüklemiş olduğu bir sorumluluğa karşı ilgisizlik addedileceğinden dolayı kişi büyük bir vebale girmiş olur. Hadis-i şeriflerde böyle bir üslup vardır. Yani eğer sana ikram etmezse onu zorla alabilir deyince bu efendim baktın ki sana ikram etmiyorlar, eve gir bir hırsız gibi ya da bir gasıp gibi, bir zorba gibi gir, yiyeceğin lokmaları al ve çık, sana kimse hesap soramaz anlamında değildir. Hani hadis-i şeriflerde bunun benzer ifadeler kullanılıyor. Buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, bir kimse bir kapının aralığından içeride konuşan kimselere bakıyor ya da dinliyorsa o gözü ev sahibi çıkaracak olsa o gözün hesabı ona sorulmaz buyuruyor. Şimdi bu hadis-i şerifte biri kapıdan bakarsa bunun gözünü çıkarın manası çıkmıyor.
Ya da gerçekten bunu fark etse bir kimse ve gözüne efendim bir şey sokup gözünü çıkarsa bunun diyetini ödemez de çıkmıyor. Allah katında o kadar çirkin bir iş yapmıştır ki o göz çıksa bile o günahtan kurtulamaz o adam demektir. Burada yapılan işin çirkinliği, işlenen günah büyüklüğü ifade edilmektedir. Yoksa söz ifade edildiği gibi zahir üzere anlaşılmıyor. Burada da böyle. Bir kimseye ikram edilmezse bu kimse ikramını orada evden zor ile alsın demek, eve bir gasıp gibi, zorba gibi girsin, bu benim hakkımdır, yerim, burada da kalırım, bana kimse engel olamaz. Bunu desin değil. O sanki o kadar büyük bir hak elde etmiştir ki sanki kendi evi gibi girme hakkına sahiptir. Ha, bu ifadede bu ikram çok kıymetlidir. Terk edilmesi bu kadar büyük vebaldir anlamı yatmaktadır. Fukahamız diyor ki ama kişi muzdar ise, yani ölmek üzere ise, açlıktan son raddeye gelmiş ise ve bir kapıya gelmiş de efendim kapıyı çalmışsa, içeri alınmamışsa, bu durumda nasıl ki o kimsenin hınzır eti yemesi helalleşirse, bir laşe yemesi helal hale gelirse, haram ona mübah hale gelirse, o eve girip evdeki bir şey yemesi de ona helal olur. Bu muzdar olan kimseyle alakalıdır. Ama genel baktığımız zaman öteki hadis-i şeriflerde olduğu gibi anlaşılmalı. Hani bir kimse bir insana kafir derse ve o kafir değilse o küfür ona geri döner. Hadis-i şerifi var ya. Ha, bu da şu demek değildir. Ben birine kafir dersem ve o kafir değilse ben kafir olurum değil. Bu ne demektir? Yani bir insan, bir mümin bir başka Müslüman asla kafir demez. Birine kafir demek ancak bir kafirden beklenecek, bir kafir olmayacak ki bir insan bunu yapabilsin. Bu kadar büyük bir günahtır. Biri birine kafir derse ve o kafir değilse birine kafir deme o iftiranın günahı, o büyük hakaretin günahı o söz söyleyen kimseye döner demektir. Yoksa kişi kafir olur demek değil. Hadis-i şeriflerde böyle bir üslup vardır. Zecir için bu kullanılır. Zecir için. Yani onun çirkinliğini ifade edip insan ona uzak dursun diye böyle söylenir. Burada da mümine ikram etmek bir misafire hak olarak beyan edilmiş. Allah'a imanın gereği olarak beyan edilmiş. Ahirete iman ediyorsa ikram etsin buyurulmuş. Ve o misafir eve gelirse mağfireti ilahiye ile ev halkına mağfiret müjdesi çıkar buyurulmak suretiyle onun kıymeti ifade edilmiş. Bütün bunlara rağmen ikram etmeyen kimse aslında ilgisizliği o misafire değil, bütün bu ikramların sahibi olan Allah'a, Resulullah'a, mağfireti ilahiye, cennete karşı göstermiş olur. Bunun vebali beyan edilmiş oldu.
Buradan biz ameli bir görev olarak ne alalım? Bir gün bir misafir kapımızı çalarsa, yani bazen evde hazırlık olmuyor da böyle evde hanımlar yüksünüyorlar ya, hiç haber vermeden geliyor, hazırlığımız yok falan. Zaten hazırlıklı olmak, birileri gelecek, yani gelsin kapıyı çal, bir hafta sonra gelecek, üç gün sonra gelecek diye hazırlık yapmak, tekellüf zaten yasaklanmış bir şeydir. Bir kimsenin misafir olarak geleceğini birkaç gün önceden duysanız ve onlar gelecek diye normalde evde yapmadığınız ziyade bir hazırlığa girişseniz ve misafiri böyle şatafatlı bir hazırlıkla, tekellüfle, zora girerek, zahmet çekerek hazırlık yaparsanız, burada tekellüf, nefis, enaniyet söz konusu olacağından, bir gösteriş söz konusu olacağından, yapılan ikramın konuşulması söz konusu olacağından bu hoş görülmemiş ve ikramla alakalı ecrin de burada sahibine gitmeyeceğinden dem vuran sahabe efendilerimiz de var. Kaldı ki mesela sahabe-i kiramdan birine bir misafir geliyor. O sahabe efendimiz de diyor ki eğer tekellüfün caiz olduğunu bilseydim sana daha mükellef bir sofra kurardım. Ama tekellüf yasaklandığı için ben bunu ikram ediyorum sana diyor. Çünkü benim hedefim misafiri hoş yüzle karşılamak, var olan ikram etmek, yüksünmemek, gönül rahatlığıyla ikram etmektir. Ben buna talibim diye söylemiş.